Merhabalar, hoş geldiniz efendim. Biliyoruz bizi çok seviyorsunuz çünkü aklınızı karıştıran tüm soruların cevapları genelde bu kanalda oluyor ve biz hep en iyi bilene soruyoruz zaten biliyorsunuz. Burcu'yla hafta sonunda e, konuk olarak ağırladığımız, konuk olarak ağırlamaktan çok keyif aldığımız, güler yüzüyle bize renk katan, bugün siyah beyaz giyinmiş ama bunun sebebini <laughs> soracağım kendisine deyip. E, hoş geldiniz tekrar efendim.
Hoş bulduk.
Ortodonti uzmanı Ferdi Allaf bizimle birlikte.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Biz, siz bizi ağırladığınız için ben teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok keyifli.
Estağfurullah.
Sizinle aynı platformda olmak bizim için ayrı bir keyif.
Teşekkür. Çok tatlısınız. Sağ olun. Ama zaten biliyorsunuz biz normalde şeffaf plak konusunda, yani ağız ve diş sağlığı öyle diyelim e, konusunda biraz uzman bir ekibiz.
Evet.
<laughs> Sorularımız da genelde sert oluyor. E, ama izleyicilerimiz de artık çok çok iyi bildikleri bir tedavi yöntemi. O da şeffaf plak. E, bununla ilgili konuşalım istiyoruz sizinle. Tam olarak şeffaf plak nedir?
Şeffaf plak tedavisi aslında bir ortodonti tedavi yöntemi. Daha önceleri biz sabit dişin üstüne tek tek yapıştırılan tellerle yaptığımız ortodonti tedaviyi artık dijitalleşen dünyamızda şeffaf plaklarla daha hızlı, daha e, öngörülebilir bir tedavi seçeneği sunarak hastalarımızı daha hızlı bir şekilde tedavi etme şansına sahip oluyoruz.
Ee, şöyle, şimdi ben mesela siz beni, yani daha doğrusu ben şeffaf plak dedim. Siz de şeffaf plak tedavisi dediniz ya. Normalde şeffaf plak tabii ki o benim hani bizim ağzımıza yerleştirdiğiniz kısmı.
Evet.
Kusura bakmayın, biz tamamen biliyoruz dedik ama şurada yanıldık.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ee, işin şakası ama şöyle, tedavileri diyorsunuz ya, eskiden galiba sadece, eskiden derken ne kadar olduğunu da çok fazla bilmiyorum ama eskiden sadece böyle mesela gülüş estetiğini düzeltmek için mi kullanılıyordu?
Yok, şeffaf plaklar eskiden diş sıkmada kullanılabiliyordu ama şu anda şeffaf plak tedavisi demekteki kastımız artık biz bu şeffaf plaklarla bir tedavi gerçekleştirebiliyoruz.
Ha, öyle mi? Hı hı.
Sonuçta bu tedavi sonucunda da hastalarımıza düzgün sıralı dişler vaat ediyoruz. Ve daha bu şeffaf plak tedavisiyle daha biz tedaviye başlamadan hastaya tedavi sonucunu da gösterebilme şansına sahip oluyoruz.
Hmm.
Bu anlamda çok ciddi avantaj sunuyoruz hastamıza.
Mesela böyle ortodont, ortodontik tedaviler diyorsunuz ya, böyle eskiden böyle büyük braket, ne diyorlar buna? Braket.
Braketler, ağız dışı apareyler oluyordu.
Böyle hatta böyle çeneden, kafadan falan çok daha ahım.
Evet, ağız dışında kullandığımız apareyler oluyordu. Şimdi onların hepsi artık geçmişte kaldı. Şimdi artık e, ağız içinde herhangi bir şekilde bir batma veya rahatsızlık verecek apareylerden uzak duruyoruz. E, tel kırıldı, tel koptu, kaydı, battı derdi olmadan hastalarımız herhangi bir yemek kısıtlamasına gerek kalmadan düzgün sıralı dişlere kavuşabiliyorlar bu şeffaf plak tedavisi sayesinde.
Peki mesela şöyle bir şey sorayım. O eskiden gördüğümüz o teller ve şimdi gördüğümüz o, ben bildiğim için bu programda bana da e, televizyondaki programımıza daha doğrusu e, sık sık getirdiğiniz için e, biliyorum da böyle sanki nasıl bir etkisi olabilir ki ağızda dişlerin yerini değiştirebilecek kadar ya da beni ortodontik tedavilere işte telle yapılacak bir müdahaleden daha fazla memnun edebileceğine inanabiliyor, inan, inandırabilirim ben mesela izleyicilerimize.
Kesinlikle zaten biz e, ağız içi taramamızı yapıyoruz ilk önce.
Ağız taramasını yaptığımızda hastamıza dişlerin şu andaki durumunu gösteriyoruz ve daha sonrasında tedavi sonucunda elde edeceği durumu gösteriyoruz.
Hı hı.
Bunlar tek bir plak değil, kişiye özel üretilmiş plaklar oluyor.
Hı hı.
Kişiye özel üretilmiş plaklarla e, sıralı plaklar, her plağın ayrı bir görevi oluyor. Her plak ayrı bir dişi e, tedavi ediyor ve her plakta elde edilen diş hareketi sonucunda sonucunda hastaya mutlu, güzel gülüşler sunuyoruz.
Hı hı. Hı. Peki mesela o zaman şunu da hemen sorayım. Ben bizim televizyon programında yine hep böyle bu soruları rahatlıkla soramadığım için şu anda sizi bulmuşken hemen sormak istiyorum. Mesela bizi izleyen izleyicilerimiz dişlerinde bir şekilde tedaviye gidilmesi gerekiyor. İşte belki gülüşlerinden memnun değiller. Dişleri biraz çarpışık olabilir. Ben daha çok ona konsantreyim bu arada. Diğer konularda da ağız sağlığından bahsederiz tabii ki ama e, farz edelim ki böyle bir şey yapmak istiyorlar, yaptırmak istiyorlar. Diş teliyle şeffaf plağı karşılaştırdıkları zaman bütçesel anlamda çok büyük farkları var mıdır ki acaba?
E, şeffaf plak tedavisi bütçesi anlamda tel, tel tedavisine göre daha yüksek.
Hı hı.
Ama sunduğu avantajları göz önüne aldığımızda e, sunduğu avantajları göz önüne aldığımızda çok fazla o fark göz, e, göz ardı edilebilir.
Neler onları konuşalım isterim.
Ne gibi? Mesela bir sosyal ortamda herhangi bir şekilde kimse sizin her, bir ortodonti tedavi gördüğünüzü anlayamaz.
Hı hı.
E, bir yemek kısıtlaması söz konusu değil. E, şeffaf adı üstünde olduğu gibi görünmez ve e, eskiden biz tel tedavisinde hastaya tedavi sonucunda düzgün dişe olacak derken bir hasta bir hayal kuruyordu.
Hı hı.
Ama şu anda daha tedavi sonucunu daha tedavi başında gördüğü için herhangi bir sürprizle karşılaşmıyor ve e, gülüşünü, tedavi sonucundaki gülüşünü tedavi başında gördüğü için çok daha motive oluyor hasta.
Hı.
Hayat akışında herhangi bir sekteye uğramadan tedavi görme şansına sahip oluyor.
Mesela telle olsaydı dişlere biraz zarar veriyor galiba, işte tellerin kırılması kopması mı nedir öyle şey?
Tabii tel kırıldı, koptu, bu tür şeyler veya e, dişlerin etrafında çürük oluşturma olasılığı biraz daha fazla. Ama şeffaf plaklarda herhangi bir şekilde dişin üstüne bir şey yapıştırılmadığı için bu tür bir çürük oluşturma riski söz konusu değil. Veya diş eti problemine yol açma riskimiz söz konusu değil.
Hı. Peki mesela şeffaf plak tedavisinde erken dönem diye bir şey var galiba. O tam olarak nedir? Yaş olarak mı, müdahalesel anlamda mı?
Şöyle artık bu şeffaf plak tedavisinde karma dişlenme döneminde de biz tedaviye başlayabiliyoruz.
Ha.
Yani hastalarımız süt dişlenmeden daimi dişlenmeye geçerken biz şeffaf plak tedavisine başlayarak bu şekilde hastamızın üst çenesini genişletebiliyoruz.
Hı.
Çocukların veya alt çenesinde karşılıklı kapanışı düzenleyip alttan gelecek daimi dişlere yer açıp ileride oluşabilecek ortodonti tedavi ihtiyacını ya ortadan kaldırabiliyoruz ya da minimalize edebiliyoruz. Onun için erken tedavi etmek bizim için bir avantaj.
Ama o zaman hemen şu konu mutlaka devreye giriyor. Bu arada hep böyle söylüyorum ben de. Hazır yeri gelmişken bir kez daha söylemek isterim. Bence bir çocuğun diş hekimiyle tanışma yaşı Çok erken olmalı herhalde, yediler falan mıdır bilmiyorum.
Yaşı. Evet.
Ee, sadece bir problemle değil, problem olduğunda değil.
Kesinlikle.
Sağlığın, sağlığı için önemli olduğunu göstermek ve e, diş hekimiyle tanıştırmak için bence herhalde sorunu olsa da olmasa da kontrole götürmeli diye düşünüyorum ebeveynler.
Kesinlikle haklısınız. Kesinlikle haklısınız. Ee, diş hekimiyle ilk tanışma yaşı aslında ilk diş, dişleri çıktığı andan itibaren olmalı.
Hı hı.
Ortodonti uzmanıyla tanışma yaşı da ilk daimi dişi çıktığı altı yedi yaş aralığından itibaren mutlaka bir ortodonti uzmanına biz e, çocuklarımızı göstermemize fayda var.
Hı hı. Bizim mesela e, görsel olarak mesela farz edelim çocuğum var ama işte görsel olarak işte dediniz ya az önce mesela e, çene kemiğinde ne dediniz, genişletebiliyoruz dediniz değil mi?
Evet, üst çeneyi genişletebiliyoruz.
Üst çeneyi genişletebiliyoruz. E, mesela biz görsel olarak anlayamayabiliriz değil mi? E, sonuçta kapanışta bir sıkıntı olup olmadığını, doğru mu?
Tabii ki. Tabii ki. Kesinlikle haklısınız. Bu durumda bir ortodonti uzmanına danışmanız durumunda zaten biz e, muayeneye aldığımız hastalarımızı mutlaka bir öncesinde tanı tedavisi ihtiyacı için mutlaka bir röntgen alıyoruz.
Hı hı.
Bir ağız taramasını yapıyoruz. Sonucunda belki bir ortodonti tedavi ihtiyacı olmaya da bilir.
Hı hı.
Ama o yaşlarda ilk daimi diş çıktığı andan itibaren bir ortodonti uzmanına görünmek ileride oluşabilecek daha büyük problemlerin öncesinde bize çok yardımcı olacaktır.
Peki mesela çocuklar e, disiplinli oluyor mu?
Ee, inanmazsınız çok daha motive oluyor çocuklar.
Ha.
Gerçekten hani tel tedavisindense benim de çok şaşırtan bir şekilde e, plak kullanmana çok daha motive oluyorlar ve çok daha disiplinli bir şekilde kullanıyorlar.
Nedir kuralları, onu da soralım mutlaka, olmazsa olmaz.
Yani biz hastamızdan tek ricamız günde on sekiz yirmi saat arası düzenli bir şekilde plaklarını kullanıyor olması.
Uyurken de takıyor yani, tamam.
Gece uyurken de ağzında. Ee, herhangi bir şekilde sıvılarda çıkartmamasını, çıkartmasına gerek yok. Ama çiğneme yapacağı şeylerde mutlaka bir kutumuz var.
Hı hı.
Çiğneme yapacağımız şeylerde çıkarıp e, istediğini yiyip içtikten sonra tekrar takmasını rica ediyoruz.
Temizliği, hijyeni falan nasıl sağlanıyor?
Temizliği, hijyeni özel tabletleri var e, ve normal biz ağız bakımımızı yaptıktan sonra da plaklarımızı temizleyip düzgün bir şekilde kullandığımız zaman hiçbir sorunla karşılaşmayız.
Peki ortalama e, ne kadar sürüyor tedavi?
Kişiden kişiye değişiyor. Tabii ki tedavinin ihtiyacına göre değişiyor. Ama yaklaşık biz üç buçuk dört ayda bitirebildiğimiz tedavi olduğu gibi bir, bir buçuk yıl sürecek tedaviler olabiliyor. Ama şu kesin bir bilimsel kanıt ki tel tedavisine göre hastalarımız plaklarını düzenli kullanması durumunda daha kısa sürede tedavi sonucuna erişebilme şansına sahip oluyorlar.
Hmm. Bir de uzaktan yapılabiliyor galiba tedavi.
Evet, özellikle bu pandemi döneminde çok ciddi yaşadık.
Bence herhalde önemli olsa.
Pandemi döneminde bizim tel tedavisi yaptığımız hastalarımız bize düzenli ayda bir kontrole gelmesi gerekirken gelemedikleri durumlarda tedavileri aksadı.
Ama şeffaf plak tedavisinde olan hastalarımıza herhangi bir sıkıntı yaşamadan tedavilerini sürdürebilme, sonuçlandırabilme şansına sahip olduk. Çünkü aslında bizim bir tedavi planımız var. Hastalar en başta biz o tedavi planını düzenli kurduktan sonra hastalarımız düzenli plaklarını kullandığı anda itibaren hiçbir şekilde e, sıkıntı yaşamadan tedaviyi hedefe ulaştırabiliyorlar.
Şimdi ben e, sohbet arasında sizi e, sor, sormadım bunu ama mutlaka bizim daha önce bu sohbetleri yaptığımız zaman izleyicilerimizin sorduğu, e, biz çok böyle kabaca üstünden geçmişiz pek çok, pek çok şeyin ister istemez ama şunu burada öyle geçmeyelim. Mesela hep şey diyoruz ya, siz diyorsunuz ya daha doğrusu ben soruyu sorduğumda, dijital ortamda e, dişinin işte ağız yapısını, şimdiki halini ve tedavi bittikten sonraki halini kendilerine gösterebiliyoruz diyoruz, diyoruz ya.
Evet.
Onun üzerine çok fazla eğilmediğimizi fark ettim. Nasıl gösteriyorlar diye soranlar çok olmuştu. E, mesela bu eski, e, hala onlar kullanıyor mu bilmiyorum. Böyle metal bir şeyin içine böyle bir macun gibi bir şey koyardın.
Ölçü maddeleri konuyordu ve mide bulantısı yapıyordu.
Evet, ha, tamam. Böyle e,
Gerçekten çok sıkıntı oluyordu, zor oluyordu. Artık hani herhangi
nasıl yapıyorsunuz bu dijital ortam dediğimiz şey tam olarak ne?
ağız içi tarayıcılar var. Ağız içi tarayıcıların fotoğraf, yani ağız içi tarayıcı dediğimiz video kamera gibi düşünün.
Nedir o? Fotoğraf makinesi gibi mi? Evet.
Ağzınızın içinde dolaşıyor, evet. Ve yaklaşık e, bir, bir buçuk dakika içerisinde herhangi bir şekilde bir ölçü maddesine gerek kalmadan bütün kapanışınız, bütün ağız içi e, ölçünüz hepsi bize teslim edilmiş oluyor.
Siz o zaman hemen peki, ha, o zaman ben size geldim muayene, böyle bir sıkıntım var olduğunu tespit ettik. Tedavi olmam gerektiği, bu aynı gün içerisinde aynı muayeneden bahsediyorum. E, olması gerektiğini bana söylemeniz arasında geçen süre ne kadar oluyor?
Ben sizin ağız içi taramanızı yaptıktan sonra yaklaşık iki dakika içinde tedavi sonucunu da gösterebiliyorum. Hatta beraber, sizinle beraber tedavi sonucuna müdahale edebilme şansımız var.
Evet.
Ne gibi? Mesela bazı hastalarımız ben ön iki dişimi daha uzun seviyorum diyebiliyor.
Ha, ne yapıyorsunuz mesela o zaman?
Bilgisayar ortamında dijital olarak uzatıp planlamayı ona göre yapabiliyoruz. Böylece aslında biz bir gülüş tasarımı da yaratabiliyoruz ortodonti tedaviyle.
Peki mutlaka sormam gereken bir şey var. Bence bizi izleyenler de bunu düşünüyorlardır. Şu anda ellerini hazırlamışlardır soruları soracağız diye. Siz yazmadan ben soruyorum size. Ee, tedavi uygulaması bittikten sonra geri dönüş oluyor mu? Yani böyle eski, yani bilmiyorum ki nasıl soracağımı.
Herhangi bir şekilde nüks oluyor mu?
Evet, nüks diyelim, evet.
Evet, yani e, biz mutlaka sabit tedavi olsun ya da şeffaf plak tedavisi olsun hastalarımıza istediği ideal kapanışı sağladıktan sonra elde ettiğimiz durumu kalıcı kılmak için mutlaka pekiştirme tedavisi yapıyoruz. Dişin arkasına ince bir tel veya şimdi şeffaf plak tedavisinde pekiştirme plaklarımız da mevcut. Pekiştirme plaklarımızı gece yatarken kullanacakları bu pekiştirme plaklarıyla elde ettiğimiz durumu kalıcı kılma şansına sahip oluyoruz. Böylece hastalarımız e, düzgün sıralı dişlerini ömür boyu kullanabilme şansına sahip olabiliyorlar.
Süper. Ben sizi bulmuşken bu arada e, kanalda ilk kez ağırlıyoruz diye de mutlaka şöyle bir şey de söyleyeyim. Kendimle ilgili de bir şeyden bahsediyor olacağım bu arada. E, ben e, implant tedavisi, e, ya daha doğrusu ben çok, şimdi ben neden <laughs> baştan başlayalım. Şimdi dünya bir toz bulutuydu biliyorsunuz. Bir an genelde öyle başlıyorum, kusura bakmayın. Şimdi benim e, diş hekimiyle tanışmam bir problemle oldu. Bir kere zaten bir travmayla oldu. Benden önce ablamın damağında bir problem vardı. Bir kistik bir e, müdahale yapılması gerekti. Ameliyat edildi falan. Benim için diş hekimine gidildiğinde mutlaka büyük acılar falanla gidilmesi gerekir dedi. E, bir çürükle gittim ben. Tanışmam öyle oldu. Tedavisi uzun sürdü falan derken. Sonra herhalde büyük bir ihtimalle benim diş hekimi fikriyle bir ilişkim böyle kötü olduğu için hep sorunla karşılaştım ben. Derken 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 bizim zamanımızda siz de bilirsiniz. Siz çok gençsiniz, belki yetişmemişsinizdir ama işte köprü tedavileri onlar bunlar filan değil mi? Diş çekerek daha, yani bizim zamanımızda oydu çünkü.
Ne yazık ki evet öyle.
Eğer dişi artık daha fazla bir şey yapamıyorsa çekeyim derlerdi ve orada boşluklar olurdu ve köprü ile işte o boşluğu kapatmak gibi tedaviler.
Evet.
Ben e, çok yakın zamanlarda böyle yaşla ilerleyince işte burada yağlar falan da erimeye başlayınca sanki sağ tarafımda hafif bir çökme varmış gibi gelmeye başladı. Sonra elimle de muayenemi, bak bak bana bak muayene, <laughs> bu muayenemi yaptıktan sonra gerçekten kemiklerimde böyle bir sanki bir dengesizlik varmış gibi geldi ve gerçekten öyle oldu, tespit edildi sonra.
Bir röntgen aldılar.
Aynen öyle. Ee, benim uzun yıllar boyunca orada köprüm var nasıl olsa falan diye idare ettiğim ve çok iyi bakarım ağzıma zaten, yani o tarihlerden beri çok iyi bakıyorum. Ee, çok memnunum diye düşündüğüm ortam meğer işte ne diyorsunuz siz?
Tabii diş olmayan yerde kemik aslında eriyor.
Heh, bravo. Erimiş ve ben çok daha büyük bir tedaviye şimdi e, baş başayım ister istemez.
Şimdi kemik tozu belki greft konup ondan sonra
Aynen öyle. Yani o yüzden de işte diyorum ki biz niye böyle işte konuklarımızı, çok kıymetli konuklarımızı ağırlıyoruz programda. Ben yaptım, siz yapmayıncılıktan bahsediyorum yani. Evet, çok güzel güldüğünüzde öndeki dişleriniz harika gözüküyor olabilir ama arkadaki dişleriniz ne durumda? Ee, eksiğiniz var mı? Tamamlanması gereken bir şey var mı? Yani ileride, çünkü hepimiz görmüyor muyuz? Ee, bizden çok çok ya daha ileriki yaşlardaki insanların genelde hep ağızlarıyla, dişleriyle problemler oluyor. Onlar gibi olmamak için aslında erken yaşta imkan varken, kuvvet varken bence çözümü.
hiçbir zaman en evet en güzel protez bile yapılsa kendi doğal dişinizin yerini tutmuyor çünkü.
Hı. Bravo. O yüzden de e, mümkün olduğunca e, kendi dişlerinizin kalabildiği tedavilere herhalde yönlenmek çok çok daha mantıklıdır diye düşünüyorum.
Kıymet. Evet. Kesinlikle öyle.
Çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ederim. İyi ki ağırladınız.
Ben akıl edip, estağfurullah ne demek, çok teşekkür, ayağınıza sağlık. Ee, eğer ben akıl edip de soramadığım bir şey varsa, şunu sormayı unuttunuz derseniz hemen yazın. Ee, biz hocamıza da aynen öyle sorarız, cevaplarız.
Bizi tabii her zaman yanıtlamaya hazırız.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, bölümümüzü izlediğiniz için efendim. Hoşça kalın.